Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yine harika bir video paylaşacağım. Herkesin sevdiği, beğendiği Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın sosyal medya fotoğraflarını video şeklinde sizlere sunuyorum. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çifti dizi aşkını gerçek hayata taşıyan ünlüler listesindeydi. İkiliden gelen harika fotoğraf. Kanalımı izlemeye devam edin. İki çifte kumrularımız Halil ve Sıla'nın aşk dolu görüntüsü sizin için kanalımda.